İşte Analiz programı olarak Şanlıurfa'da Osmanlı Cam Ayna Dekorasyon'a konuk olduk ve yanımızda Osman Bey var. Osman Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Osman Kanoğlu. otuz yaşındayım. sekiz yıla aşkın bir süredir bu sektördeyim. Sektörün sadece dekorasyon kısmındayım cam ayna olarak. Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Firmanızın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Abi mesleğim camcılık. Onlar farklı bir sektördü. Biz dekorasyona girdik ayna üzerinden. Öyle bir açık gördük. Orada değerlendirdik onu da. Daha da faydalı şeyler yapacağımızı düşünüyoruz.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Biz genelde inşaatlara ayna türü, ağırlık ayna üzeri dekorasyon. Bu mobilya aynası olur, ev dekorasyon aynaları olur, tavan aynaları olur. Aynanın olabileceği her yerde biz varız. Mesela lavabo aynalarını artık daha çok farklı olarak ledli ayna diyoruz. Ledli ayna koyduk onlara. Antrelere durasuvar sadece koyuyorduk. Şu anda biz ayna ve durasuvarı yan yana komple boydan tasarlıyoruz. Misafir odasının tamamına komple ayna olarak giydirme yapıyoruz. Onların görselleri, videoları da var. Bizim ayna olarak yaptığımız tüm ürünler genelde özel tasarım. Yani müşterilerin kendi isteği gibi, onların nasıl tasarladığı gibi aynaları biz zaten yapabiliyoruz istediğiniz şekilde. Yani bunu sadece Şanlıurfa değil, yani Güneydoğu'nun birçok yerine gönderebiliyoruz kargo şeklinde. Birçok da yani talep var şu anda. Yani makine parkurlarımız var. Şanlıurfa'da bu makineleri yeni getirdik. Daha çok bir yerde bulunmayan makineler var elimizde. Onlarla hizmet etmeye çalışıyoruz.
Kullanmış olduğunuz makinelerden bahseder misiniz?
Ortalama sekiz adet makinemiz var. Hepsinin ayrı ayrı özellikleri var kendi dalında. Bizote diyelim, rodaj diyelim, C N C diyelim, kumlama. Bunların hepsini şu anda elimizde mevcut ve müşterilerimize sunabiliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.